Arkadaşlar, Valorant Mobile 19 Ağustos tarihinde Çin'de yayınlanacak. Tabii ki bu yayın tarihine kadar Valorant Mobile'ı hem Android cihazlarınızda hem de iOS cihazlarınızda nasıl indirebileceğinizi bugün, yani şimdiden sizlere göstereceğim. 19 Ağustos tarihi geldiğinde zaten sizler hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde Valorant Mobile oyununu indirmeye başlayacaksınız. Videoya geçeceğim ama öncelikle şu duyuruyu da yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda hali hazırda Valorant Mobile oynayan, kapalı betasını oynayan kullanıcılar varsa 8 Ağustos tarihinde kapalı beta kapanmış olacak. Yani 8 Ağustos'tan sonra 19 Ağustos'a kadar Valorant Mobile'ı oynayamayacaksınız. Hesaplarınız silinecek, temizlenecek arkadaşlar. Hesaplarınıza dair hiçbir şey kalmayacak. Arkadaş listeniz bile temizlenecek. Yani oyun çıktığında sizler yeniden eklemeniz gerekecek arkadaşlarınızı veya oyundaki skinleri, diğer şeyleri yeniden kasmanız gerekecek. Sadece size bir simge verilecek. Beta'ya katılanlar için söylüyorum. Beta'ya katıldığınızı herkese bildirmek veya göstermek isteyenler için beta'ya katılmıştır diye bir simge verilecek arkadaşlar. Bu sadece oyunun beta sürümüne katılanlara verilecek. O yüzden sizin elinizde kalacak olan tek şey simge. Onun dışında hiçbir şey kalmayacak. Tabii 19 Ağustos tarihinde oyun Çin'de yayınlandıktan sonra oyuna giriş yapabilmeniz için WeChat veya QQ hesaplarından birinin olması gerekiyor. Globaldeki gibi Google Play Store hesabınızda veya ziyaretçi girişi yapamazsınız arkadaşlar. Bu tarz girişleri oyun globale çıktığında muhtemelen yapabiliriz. Bir de Valorant Mobile 19 Ağustos tarihinde Çin'de yayınlandığında VPN'e ihtiyacınız olacak mı? Yani oyunu oynayabilmek için illa VPN açacak mısınız? Genelde yayınlanmış oyunlarda bu tarz VPN gereksinimleri duyulmuyor arkadaşlar. Yani Tencent'ın diğer oyunlarına da baktığımızda Çin'de yayınlanan herhangi bir oyunda VPN gereksinimi olmuyor. Betalarda falan olur, o ayrı, ama yayınlanmış oyunlarda VPN gerekmiyor. Ancak yine de bir VPN ihtiyacınız varsa oyunda yüksek pingler alabileceğiniz çok güzel bir uygulama var. LagoFast isimli uygulama. Birazdan bu uygulamaya daha detaylı bakacağım arkadaşlar ve LagoFast uygulamasıyla hem oyunun APK dosyasını indirebilirsiniz, hem oyunu hızlandırabilirsiniz, hem de düşük pingler alabilirsiniz. Yani bir nevi VPN ve düşük pingler sunan bir uygulama, oyun hızlandırıcısı da diyebiliriz. Buna detaylarına birazdan geçeceğim. Ama isterseniz oyunu şimdiden Android ve iOS cihazlarınıza nasıl indirebileceğinizi öğrenin. 19 Ağustos tarihi geldiğinde de herkesten önce hızlı bir şekilde oyunu indirmiş olun. Çin'de herhangi bir Google Play Store falan yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Çin anavatanında Google'un servisleri yasaklı. Yani Google Play Store yok. Orada yayınlanan Android oyunları genelde web sitelerinden APK olarak indiriliyor. Zaten ben burada sizlere APK'sını yine paylaşacağım o gün geldiğinde. APK'yı indirip kurmak Android cihazlarda artık herhalde bilmeyenleriniz yoktur. İndireceksin, kuracaksın abi. Üzerine tıklayınca zaten yükle yazıyor. Oradan yükle yükle APK'yı bu şekilde çok kolay bir şekilde yüklersiniz. iOS bölümü biraz daha zor, onu birazdan göstereceğim. Ancak Android'de APK'yı bulamadığınızı varsayaraktan bir uygulama göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şu anda ekranlarınızda gösteriyorum. LagoFast'ın web sitesine gittiğinizde ya da geldiğinizde zaten Türkçe dil olarak da yayınlanıyor. Burada mutlaka APK olanı indirin arkadaşlar. Diğer App Store ve Google Play Store, tabii ki iOS kullananlar App Store'dan indirebilir ama özellikle Android kullanıcıları ben APK indirmelerini öneriyorum. Neden derseniz birçok özelliği APK'da aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Google'un yasaklamaları sebebiyle oyunun içerisine ekleyemedikleri şeyler Google Play Store'da tabii ki eksik olacaktır. Ama APK indirirseniz her şey hali hazırda tam bir şekilde karşınıza çıkacaktır. İsterseniz bu uygulamayı ben buradan indirdim zaten. Mesela üzerine tıklayıp indiriyorsunuz. Ben indirdiğim için tekrar indir demeyeceğim. O yüzden size şöyle göstereyim arkadaşlar. LagoFast uygulamam burada. Tabii ki bunun tablet sürümünü de bir an önce yapsalar süper olacak. Ben tablet kullandığım için illa dikey ekrana getirmek zorunda kalıyorum. Bu da beni zorluyor işin açıkçası. Şurada arkadaşlar şimdi açtığınızda arayüz bu şekildedir. Oyunları bulabilmek için burada oyunlar diye bir kısım var. Buraya tıkladığınızda görebileceğiniz gibi Valorant Mobile'ın Çin sürümünü şimdiden indirebiliyorsunuz. Tabii ki buradaki oyunları indirebilmek için LagoFast'in premium hesabını satın almanız gerekecek arkadaşlar. Premium hesaba sahip olabilirsiniz ki oldukça uygun fiyatı var ve premium aldığınızda birçok özellikte aktif olarak açılıyor. Şimdi burada aynı zamanda Valorant Mobile'ın Çin sürümü dışında birçok henüz globalde yayınlanmamış Rainbow Six Mobile gibi, mesela Delta Force'un Çin sürümünü indirmek gibi, bakın PUBG Mobile'ın Hindistan sürümünü indirmek gibi ve aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Bayağı Çin sürümüne ait oyunlar da buradan bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta Discord'u da yine buradan biliyorsunuz, Google Play Store'da yasaklı olduğu için buradan Discord'u indirebilirsiniz diye düşünüyorum. Her neyse, ben burada sizlere şunu göstereceğim. Valorant Mobile'ı buradan indiriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu indirmek için LagoFast'in bilinmeyen uygulamaları yükle izni vermemiz lazım ve buradan tekrar indir seçeneğine basıyorum ve indirmeye başlayalım. İsterseniz Valorant Mobile Çin sürümü şu anda indiriliyor. Bir insin, indikten sonra hızlandırma seçeneklerine göz atalım. Evet, İndi arkadaşlar ve şu anda kendi kendine, yani indirdiği gibi kuruyor. Siz bir şey yapmıyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Buradan Çin sürümü Valorant Mobile'ın indiriliyor. Tabii ki oyun 19 Ağustos tarihinde geldiği zaman arkadaşlar, Çin'de yayınlandığı zaman buradan yine de yükleyin diyelim. Ve Çin'de yayınlandığında yine bu şekilde premium bir LagoFast hesabınız varsa hemen hızlı bir şekilde buradan indiriyorsunuz. Ve yükleme başarılı. Buradan direkt yüklediğinizde hemen hızlandır diye bir seçenek var. İşte bu hemen hızlandırma seçenekleri arkadaşlar. Oyunda daha düşük pingler alarak oyunu seri bir şekilde, yani arkadaşlar kayıpsız bir şekilde oynamanıza olanak veriyor. Oyunlarınız bu şekilde. Hızlandır kısmına geldiğinizde görmüş olduğunuz gibi burada Valorant'ın Çin sürümü geldi.
Ve buradan da hızlandırabilirsiniz. Ama buna geçmeden önce Lagofast'in güzel bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Hızlı çeviri diye bir şey var arkadaşlar. Tabii ki burada geliştirilmiş nişangah diye bir özellik de var ki bu oyunlarda eğer crosshair çıkmıyorsa buradan crosshair'ı ekranınıza eklemenize olanak veriyor. Hızlı çeviride arkadaşlar mesela bunu etkinleştir, açılır pencerelere izin ver diyelim. Buradan Lagofast'e izin veriyoruz. Geriye geliyoruz ve video kaydetme izni de veriyoruz ve tüm ekranı diyoruz. Start'a basıyoruz arkadaşlar ve hızlı çeviri şu anda görmüş olduğunuz gibi algılandı. Şöyle de bir simgesi var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu simge sayesinde bastığınızda çeviri yapıyor. İngilizce, Çince neyse işte çevirmek istediklerinizi çeviriyor. Şimdi bu çeviriyi birazdan kullanırız arkadaşlar ama şöyle hızlandır simgesine basalım. Valorant Mobile için hızlandır diyorum ve burada Çin sunucusu, görmüş olduğunuz gibi Çin sunucusu seçiyoruz. Çin sunucusu seçmeniz otomatik seç diyoruz. En uygunu sizin için seçiyor. Yani en uygun dediğim en düşük pingi verecek sunucuyu sizin için seçiyor ve bu şekilde. Şimdi burada bazı bağlantı istekleri falan var. Onlara da izin veriyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar oyunu hızlandırmak için zaten direkt oyunun kendisini başlattı. Bekleyelim. Evet, şimdi yani burada bu şekilde oyunu hızlandırabiliyorsunuz, başlatabiliyorsunuz ama ben çeviriyi göstereyim. Mesela bunun üzerine bir kere dokunduğunuzda ekranınızı bu şekilde tarıyor ve ekranda gördüğü şeyleri Türkçe olarak çeviriyor arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi çeviriyi de yaptı arkadaşlar. Burada yasal kullanım sözleşmesi gibi şeyler varmış herhalde. Bunu da Türkçe'ye bu şekilde çevirmiş oldu. Sizler çeviri özelliğini bu şekilde kullanabilirsiniz. Hızlandırma olayını da gösterdim artık. Yani buradan sonra arkadaşlar daha da kendiniz kurcalarsınız diye düşünüyorum. Ben tekrar buradan hesap girmekle uğraşmayacağım işin açıkçası. Ve uygulamayı kapattım. Android kısmında indirme yöntemi bu şekildeydi. Hızlı bir şekilde bir de iOS'ta Valorant Mobile'ı şimdiden nasıl indirebileceğinizi göstermek istiyorum. iOS'ta Çin App Store'una ulaşabilmeniz için öncelikle App Store hesabınızı Çince olarak değiştirmeniz lazım. Aslında App Store hesabınızı demeyeyim arkadaşlar, bölgenizi değiştireceksiniz. Burada App Store'u açın. Bu şekilde ben tabii ki büyük olarak açayım. Şöyle tam ekran olarak açayım. App Store'u açtıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi bir tane ikonumuz var. Kendi profilimiz var arkadaşlar. Üzerine dokunun. Dokunduktan sonra yine isminiz gelecek. İsminize dokunun bu şekilde ve daha sonra burada Face ID ile veya şifrenizle tabii ki burada giriş yapmanızı istiyor. Burada arkadaşlar ülke bölge diye bir seçenek var, görüyorsunuz ve buradan üzerine tıkladığınızda ülke ve bölgenizi değiştirmeniz gerekecek. Çin anakarasını buradan aratın bulun arkadaşlar. Çin anakarasını bulalım şöyle.
Evet, Çin anakarası burada görmüş olduğunuz gibi. Bunun üzerine dokunuyorum. Seçtikten sonra ülkeyi veya bölgeyi değiştirin, devam diyorum. Bu şekilde arkadaşlar ve bazı hizmet şartları var. Bunu kabul ediyorum seçeneğine basın ve kabul ettikten sonra burada sizde şöyle bir kısım gelecek. Burada şu kısmı seçmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi sizde bu kısım gelmiyorsa muhtemelen sizin App Store'da aktif olarak bazı uygulamalara veya bir yerlere, oyunlara aboneliğiniz var demektir. Bu aboneliklerden çıkmadan veya bu abonelikleri sonlandırmadan veya App Store'a bir borcunuz varsa, borcunuz varken bu seçenek görünmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani sizin hesabınızda kesinlikle App Store'a borcunuz olmaması lazım veya herhangi bir sisteme, uygulamaya, oyuna abone olmamanız gerekiyor arkadaşlar bu seçeneğin gelebilmesi için. Buna dokunuyorsunuz. Bu hiçbiri demek. Ödeme yöntemi olarak hiçbiri demek bu arkadaşlar. Birazdan yine göreceğiz. Sonra fatura adresi kısmına gelin. Benim yazdığım gibi yazabilirsiniz. Adana. Alta geçiyorum. Adana. Bir alta geçiyorum. Adana. Böyle yazın Adana. Uyarı verdiği yerde zaten hangisinin uyarı verdiğini görürüz. Ve şöyle bir seçenek var. Seçmeli bir seçenek arkadaşlar. Üzerine dokunuyorum. En üsttekini seçiyorum. Bu şekilde seçtikten sonra ve buraya bir şey yazmamıza gerek yokmuş. Tıklanamıyor zaten. Ve telefon numarası kısmına arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 diye bu şekilde yazın arkadaşlar. Yazdıktan sonra ve bittiye basın. Bitti dediğiniz yerde bir uyarı verecek kırmızı simgeli. Posta kodu bu, biz buraya Adana yazmışız. Posta kodunu da şu şekilde 10.000 yazın arkadaşlar. 1, 2, 3 bu şekilde yazalım bir. 10.000 veya 100.000 yazacağız. Bir uyarı verirse gene burayı değiştiririz. Evet, 100.000 yazalım şimdi. 100.000 yazıyorum. Bitti diyorum ve bu şekilde kabul ediyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ülke veya bölgemiz Çin oldu arkadaşlar. Çince yazıyor zaten. Bunu kapattığımız andan itibaren App Store kendini Çin App Store'una alır. Ve burada görmüş olduğunuz gibi hali hazırda direkt ana ekranımıza Valorant Mobile geldi bile arkadaşlar. Bunun üzerine dokunuyorsunuz. Üzerine dokunduktan sonra buradan isterseniz direkt şuradan indir ya da ön kayıt yap diyebilirsiniz. Şu an indirme seçeneği yok. Bu ön kayıttır muhtemelen de arkadaşlar. Bu şekilde bunu kabul edelim. Bazı şartları kabul etmemizi de istedi muhtemelen. Ve bu şekilde arkadaşlar bunu tabii ki şu anda yayınlanmadığından mı böyle diyor onu çok anlamadım ama bu şekilde buluyorsunuz. Ve şöyle gidelim. Şuradan da get diyelim. Çeviririz şimdi. Bir bakalım arkadaşlar. Çeviri yapacağım. Ne diyormuş burada? Ha, bu ürünü zaten ön sipariş yapmışsınız diyor. Tekrar yapmanıza gerek yok diyor falan arkadaşlar. Zaten ön sipariş yazıyor mu? Yapmışız. O yüzden böyle görünüyormuş. Tabii Çince yazdığı için çok fazla da anlamıyoruz. Her neyse. Yani oyunu bu şekilde App Store'da buluyorsunuz ve 19 Ağustos tarihinde burada zaten tıkladığınızda indirirsiniz arkadaşlar. Veya şimdiden ön sipariş verebilir, ön kayıt yaptırabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi hesabımızı tabii ki 19 Ağustos'ta Çin sürümünü bu şekilde ulaştığımızda peki daha sonra App Store'u Türkçe'ye nasıl çevireceğiz? Arkadaşlar bakın az önce anlattığım gibi profil simgenize tıklayın. Buradan hemen üstünüze, isminizin üstüne tıklayın ve burada arkadaşlar ülke ve bölge şudur. Çince yazıyor zaten. Bunun üzerine dokunduğunuzda buradan Türkiye'yi seçeceksiniz. Türkiye nerede derseniz o da biraz tabii ki karışık arkadaşlar gerçekten. Evet, Türkiye bu arkadaşlar. Şimdi Türkiye bu, size de göstereyim. Şu sırada olabilir. Hemen şu sıraya doğru kaydırabilirsiniz, görüyorsunuz. Buna tıkladım zaten ve karşımıza böyle bir seçenek geldi. Şu maviye dokunun arkadaşlar. Maviye dokunduktan sonra buranın Türkçe yazdığını gördüyseniz doğru ilerliyorsunuz demektir. Bakın burada her şey Türkçe yazıyor. Şuradan ileriye gidiyorsunuz. İleriye gidiyorsunuz ve buradan ödeme yöntemi olarak hiçbirini seçin. Tabii ki bu hiçbirinin görünmesi için herhangi bir App Store borcunuzun veya aboneliklerinizin olmaması gerekiyor. Sokak Adana, tekrar Adana diyorum. Posta kodu 48706 diyelim. 48706. Şehir Adana diyorum. Ve burada ülke Türkiye zaten gördük. Telefon yine saçmalayın. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, bir dakika. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 diye gidiyorum ve şuradan ileriye diyorum. Onaylıyorum arkadaşlar ve App Store'umuzu artık Türkiye'ye almış olduk. Oyunu indirdikten sonra Türkiye'ye App Store'unuzu bu şekilde tekrar çevirebilirsiniz. Orada oynama konusunda sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Yani artık App Store hesabınızı Türkiye'ye aldıysanız oyunu oynama konusunda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız söyleyeyim. Ve bu şekilde arkadaşlar. Evet, bakın o kadar emek verdik, anlattık sizlere. Bunun karşılığında sizlerden bir beğeni alırım, destek yorumu alırım. Varsa hype puanlarınızı da verin ki algoritmada biraz önlere çıkabilelim arkadaşlar diyelim. Bay bay.